Herkese selamlar sevgili dostlarım. ISRO Arges sunucusundaki S T R Bow serimizin otuz yedinci bölümüne hoş geldiniz sevgili dostlar. Dostlarım, karakterimizi yine Edimu ve Şakramlara bırakmıştık Generous Token kasmak için. Karakterimiz kasmaya devam ediyor dostlar, gördüğünüz üzere. Bakalım ne kadar Generous Token kasmışız dostlar. Dostlarım beş yüz dokuz tane Generous Token kasmışız. Gayet kafi. sekizinci derece Sun göğüsü almak için yeterli dostlar. Kaç tane Snowflake kasmışız? yüz kırk tane de Snowflake gözüküyor dostlarım. Gayet yeterli. Şöyle şarjımıza baktım dostlar. Şarjımız yirmi dört dakika kalmış. Şimdi dostlar gidelim hep beraber şu son parça Sun item'ımızı alalım dostlarım. Şöyle botu durduralım dostlar. Şöyle bir şehre gidelim. Şöyle kamera açısını değiştirelim dostlarım. Çinli erkek zırhı takası dedik. Giysiye geldik. İkinci sayfaya geldik. Güneş mührü. Evet. Göğüs. altmış dokuzuncu seviye. Tamamdır dostlarım. dört yüz beş Generous Token. Dostlar. An itibariyle sekizinci derece Sun setimizi tamamladık dostlarım. Şöyle hep beraber gelin teyit edelim. Dostlar yüzüklerimiz tamam. Küpemiz tamam. Kolyemiz altmış sekizinci seviye olunca takacağız. O da tamam. Ayakkabımız tamam. Eller tamam. Omuz tamam dostlar. Kafalık tamam. Göğüsü az önce aldık tamam. Bacaklar aldık tamam dostlar. Şu an tamamız dostlarım. Şu an gayet iyi durumdayız. Ne yapacağız?
Evet. Oyundan attı. Geliyoruz dostlar. <laughs> Hemen geliyoruz. Evet dostlar. Geldik. Clientless yedik dostlarım az önce. Birden Dohang'da bulduk kendimizi, ne alaka ben de anlamadım dostlar. Gelmişken üzerimizdeki şu snowflake'leri kıralım. Çok fazla birikmesin. Zaten yan karakterimiz bir hayli kasıyor dostlarım Snowflake'i. Yaklaşık iki bin beş yüz tane falan oldu bu arada dostlar. Büyük bir açılım yapacağız hep beraber. Böyle envanter dedik, yenile, sırala. Tamam mı? Hepsini açtık mı? Açtık. Bunları gelin hep beraber satalım. Aslında dostlar hazır Dohang'a gelmişken bir stallara bakalım isterseniz hep beraber. Ne var ne yok görmüş olursunuz. Yani biliyorsunuzdur ama tekrardan dile getireyim. Arges sunucusundayız dostlarım. Yani Arges sunucusunda piyasa ne alemde biraz fikrimiz olur. Hem ilerleyen seviyelerde item falan alacağımız için yetmiş altıncı derece Sumbov olsun, işte doksanıncı seviye Sumbov olsun, biraz fikir elde ederiz dostlarım. Şöyle gelin dostlar. Hep beraber bir bakalım dostlarım stallara. Evet, Pire beş B gözüküyor dostlarım. Şöyle bakalım. bir B'ye Fellow Pet alabiliyoruz gördüğümüz kadarıyla. Dressler ortalama bir B gördüğüm. Bakalım. elli M globaller dostlar. otuz üç M reverse scroll'lar. Aynen elli M. Burada kırk M var reverse scroll. Bakalım şöyle bu satırı tamamlayalım. Satır satır gidelim. otuz beş M yine global dostlar. Fate'ler iki yüz yirmi iki M. kırk M burada global. Tamam. Beşli locklar yüz yirmi beş M. Tane yirmi beş M'e geliyor. Tamam. Burada zaten girişte ilkin reverse scroll'lar ve globaller olur dostlar. Fortune'lar üç yüz yirmi iki M dostlarım.
Keşfi yapalım. Yavaştan yapmamız lazım. Bunlara başlamamız lazım sal araştırmalarına. Çünkü token sistemi dostlarım bildiğiniz üzere yetmiş birinci seviyeden sonra faydalanılmıyor o sistemden. Artık gold kasıp gold'la item alışveriş yapmamız gerekiyor dostlarım. yüz kırk M. Hello Fate. Burada ne varmış? Güneş mührü baş tutacağım. Geç. Dress. Dressler dostlar ortalama bir B falan anladım. Hmm. beş yüz M. Bu neymiş? on altıncı derece Magic Protector. Necklace üç B. Çok bizlik değil dostlar bunlar. dört M. Mısır silahları var burada. Nova Fight Dagger bir buçuk B. Night Staff. Protection Shield bir B. Yani çok da pahalı gelmedi dostlarım bana ya fiyatlar. Tabi siz daha iyi bilebilirsiniz. Hmm. on beşinci derece Protector bacaklar. Buraya bakalım. Common Hunter iki B. Necklace var burada bir tane. Legend. on ikinci derece. bir B. Fellow Pet üç B. Burada bir yedi B'lik bir Fellow Pet var. Devam. Bunları geç. Well of Fortune'lar üç yüz M. Ortalama, onu anladık. Burada Legend Bow var dostlar, yüz altmış beş M. Mesela bunu alabiliriz. Yani bunu alabiliriz mesela. Satıp şeyi, Monster M S Scroll'ları, Pandora'ları satıp bunu alabiliriz mesela dostlar. Fiyat gayet uygun yani. Şöyle şuradan devam edelim. Sen nesin? Spear on ikinci derece Legend üç yüz M. Bence gayet iyi ya fiyatlar.
Burada M S satan bir tane arkadaşımız var. on tanesini iki yüz yirmi beş M'den satıyor. Ya bir on tane M S satsak bir tane Legend Bow alabiliyoruz yüz birinci seviye. Gayet iyi. Int iki S T R iki Gold Dragon Flag'lar var dostlar. Bunlar da üç buçuk B. Bu arkadaşımız kurdu biraz pahalıya mı koymuş acaba? Bilemiyorum. Burada Fate iki yüz elli beş M yani daha uygun. yüz otuz üç M. Pardon, Fortune iki yüz elli beş M. Fate yüz otuz üç M. Devam edelim. Bitti zaten dostlar. elli M Reverse Scroll'lar. Böyle satırdan devam edelim. yüz yirmi beş M Fate'ler. Aksesuarlar iki yüz M. Aynen. Bu neymiş? Şapka. Şapkalar iki yüz elli beş M. bir B mesela Fellow Pet var dostlar. Bence hiç fena değil yani. Şöyle Devil'ler var. dokuz yüz M. Alınabilir itemlar dostlarım. Magic on ikinci derece Armor. elli beş M. Geç. Çinli. yüz bir Magic üç yüz yetmiş beş M. Necklace var burada bir tane Magic. on üçüncü derece üç yüz yetmiş beş M. Burada ne var? Nova mührü yüz yirmi beş M. Rob. Bana çok ucuz geliyor ya. Yani muhtemelen server bir senelik falan olduğundan kaynaklı. Burada mesela on ikinci derece Rare Blade var. Tatlarına bakıyorum. yüz M. Burada Spear var. Bu da yüz M. Şuradan bir bakalım şuraya. Burada Fellow Pet skill'leri var. Aynen. bir B, iki B.
Buraya baktık. Buradan devam edelim. yüz bir Garment Rare. Cidem. elli. Bunlar bedava dostlar bence ya. Bunları al, geçici olarak kullan yani. Ne ki bu? elli M, otuz yedi M. Bedava. yüz bir Legend Light Armor'umuz bir buçuk B. O iyiymiş. Buraya baktık. Şuradan devam edelim. Gözümü takip ediyorum. G D F'ler var yine iki S T R iki. Az önceki stalın aynısı. üç buçuk B. Fate'ler yüz otuz M. Burada ne var? Magic on beşinci derece kolye. dört buçuk B. Hmm, on beşinci derece Ring Magic. iki buçuk B. Garment onuncu derece. Ayak iki yüz elli beş M. Sword on beşinci derece Magic iki buçuk B. Bu niye bu kadar? Oh. Rare on yedinci derece neck necklace dostlar. yirmi B. on altıncı derece Dual Axe. Legend. otuz B. Gördüğüm en pahalı item olabilir. Burada ne var? Bakalım. Ay mührü doksanıncı seviye. Stop. iki yüz elli M dostlar. Yani bence çok uygun ya. beş tanesi yüz M. Monster Scroll'ların. Pandora Box'ların beş tanesi yüz kırk M. on tanesi iki yüz yirmi beş M. Yani biz de iki yüz M'den satarız bence M S'leri. Buraya baktık. Buraya da baktık. Şimdi sadece şu alan kaldı dostlar. Oraya, buraya, buralara da bakalım. Fate iki yüz M. Dress. Hmm. Bu V S'lik mi? Çok hoşuma gitmedi ya buff'ları. V S'lik olabilir. Burada ne var? Staff var. Power. Mısır silahı üç yüz M. Yani dostlar piyasayı bilmediğimden mi bana ucuz geliyor anlamadım. Vallahi beni aydınlatın ya. <laughs> elli tane Blackstone. dokuz M. yüz bir Magic Robe var mesela. Bacaklar iki B. Legend yüz birinci seviye staff var. on dördüncü derece dostlar. on dokuz B. Wow. Bayağı iyiymiş yalnız staff. Burada necklace'ler var. on yedinci derece Magic yedi B. Ne veriyor? Of, kırk yedi. Bayağı iyiymiş. on tanesi iki yüz M'den M S satıyor. Dostumuz muhta... Evet, dislokasyon. Selamlar. <laughs> Selamlar olsun. Buradan Guild'e, Union'lara. Ne var burada? on beşinci derece küpeler. Hepsi on beşinci derece. Aynen Magic. sekiz yüz M. Burada rare bir tane staff var. on üçüncü derece yedi yüz M. yüz elli beş M Fate. İki tane mi satıyor? Bir tane. Fate'ler normalde yüz otuz M yüz elli M falan ya. Biraz pahalı olmuş bu. Fortune'lar o, o parada iki yüz elli M üç yüz M falan. Piyasayı da öğrendik bakın dostlar. Bu neymiş ya böyle? Harp, Magic. on altıncı derece iki buçuk B. Necklace'imiz var. on beşinci derece dört yüz M. Devam. Böyle tıkladık zaten. iki B on altıncı derece ring var mesela. Armorları geç. Geç. Buraya baktık. Buraya da baktık. Kaldı sadece şu bölge dostlar. Burada altı yedi tane stall var. Dostlarım on ikinci derece ee, Legend artı beş Bow bir B. Burada da Rare Bow var dostlar. Artı iki bir buçuk B. Alınmayacak itemlar değil bence. M S on tane M S iki yüz otuz beş M, on tane Pandora Box üç yüz yirmi beş M. Burada ne var? Magic Robe. Robe. Nova. Destruction. yüz yirmi beş M. Yani artı yedi ya.
Allah, fiyatlar bana uygun geldi niyeyse. Belki de bilmediğimden. Mesela doksan seviye ay mührü staff dostlar. Almak isterseniz iki yüz elli M. Burada mesela yetmiş altıncı seviye ay mührü staff var, yüz elli M. Yani yirmi tane M S, pardon on tane M S satsanız bir tane staff alıyorsunuz dostlar. doksanıncı seviye ay mührü. Bence gayet iyi. Nova Rob yüz yirmi beş M mesela dostlar. yüz yirmi beş M uygun değil mi ya? Şu item. Set komple yüz yirmi beş M mesela. bir B'ye falan set alıyorsunuz dostlar Rob. Bence güzel, iyi fiyat. Bu fake'ler pahalı. Daha uyguna var yani. Vardı. Yani dostlar Fortune fiyatları ortalama üç yüz üç yüz elli M. Ee, Fate fiyatları yüz elli iki yüz M arasında oynuyor. Ondan sonra e, Bow alabiliyoruz dostlar. Bunu gördük. E, yüz altmış beş M'e Bow gördük bir tane. yüz birinci seviye Legend. E, yüz yirminci seviye Rob Nova Set yüz yirmi beş M her parçası dostlar. Az önce baktık. Glo- globaller genel olarak kırk elli M arası dostlar. Reverse scroll'lar şöyle tekrardan teyit edelim. Globaller aynen elli M. Aynen. Premiumlar beş B, dört beş B arası giriyor. Orada X booster'lar falan var. Reverse scroll'lar da dostlar otuz beş kırk beş M arası. Piyasa bu şekilde dostlarım. Böylece öğrenmiş olduk dostlar. Yavaştan da piyasa araştırmasına başladık. Buradan günlük görevimizi alalım. Selamlar. Dostumuz selam vermiş. İyiyim. Nasılsınız dediği için siz nasılsınız diyorum. Evet dostlar. Devam. Piyasa bu şekildeydi. Dostlarım. Şimdi düşündüm. Bizim şarjımızın tekrar dolması, karakterin oyundan çıkıp girmesi falan filan uzun sürecek dostlar. Video da zaten gayet uzun olmuş. yirmi dakikaya aşmışız. Dostlarım bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölümlük de böyle bir e, içerik olmuş olsun. Piyasa ne alemde onu öğrenmiş olduk aşağı yukarı. Tabi daha iyi, daha geniş kapsamlı araştırmalar yapılabilir. Ki yapacağız da. Böylelikle piyasaya da bir giriş yapmış olduk dostlar.
Destekleriniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Beğenileriniz, yorumlarınız, görüşleriniz, abonelikleriniz için çok teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.